Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün Red Ball 3 oynayacağız. İşte bakalım hangi maceralar yaşayacağız. Şimdi işte kahramanımız Zıpla diyerek yıldızları toplamaya dene diyor. Topladık. Oo. Ben bu oyunu birkaç kere bitirdim arkadaşlar. Ama eskiden yani İyileri yazamamış. Oyunun yapımcısı iyileri yazmamış. Yani yazılmıyordur herhalde. Ya reklam çıktı be. Rollerball 5 ne demek lan? Yavaş iniyor. Bir dakika. Kasıyor, kasıyormuş. Bir dakika.
Romantik. Tuğgeneral Kudret Tunç ve Mühendis Yavuz Yıldırım.
Arkadaşlar kasıyor. Video yüklendi mi? Yuh be, 4 tane video yüklemişim herhalde. Burada herhalde bir şey vardı diye hatırlıyorum ben. Dedim.
Hiçbir zaman rafa kaldırılmadı.
Bu ne lan?
Kozmik Oda operasyonunda benim görevim Yıldırım'ı istedenlere getirmekti. Hiçbir şey yapamadım.
Hadi gel. Eyvah. Ya abi zıplama tuşuna bastım. Sayılmaz ki, zıplama tuşuna bastım. Yemin ederim bastım ya. Basmayacaksın herhalde. Ama yıldız var abi. Heh, aldım.
Tümgeneral Hilmi Kopanlı. PKK'nın en eski en kıymetli talebelerinden biri.
Eyvah. Dur şeye gitti arkadaşlar, Play Store'a. Lan abi yeter artık, yeter yeter ya.
O gece her şey
Yani reklam girip durma ya.
proje dosyalarıyla ortadan kayboldu. İhaneti
Bak gene bastı ya.
kaçtı.
Ya şu video bir türlü yüklenmedi mi?
O geceden sonra
Bas şunu.
projemizi kaybettik.
Bak gene bastı ya. Kafayı yiyeceğim abi, bu ne? Ya abi kapat. Kapat diyorum.
Çılgın Türkler işte.
Bitirdiler arkadaş, vurduk.
Aha. Dedim size arkadaşlar. Ne oldu ki?
Onu öğrenmek sizin işiniz.
Uf ya.
Mira Hanım burada.
Ne bekliyorlar?
Bekliyorlar.
Ya abi hiç reklam çıkmasını istiyorum ya. Hep interneti açsam reklam ya.
Silah ve telefon lütfen.
Hero Craft diyor ya. Yapımcısı o arkadaşlar. Video çekesim geliyordu. Red Ball 4 de gelecek. Red Ball 4'te ben her yeri bembeyaz yapıyorum. Sapsarı yapıyorum her yeri. Neyse hadi oyunumuza başlayalım. 3. bölümden devam ediyoruz. Ölürken canım gitmedi lan.
Karın eve dönmüş gözün aydın.
Yanlış yaptık. Neyse.
Kaç gün kalacakmış bir şey söyledi.
Abi bu ne lan? Sıyırdı.
Konuşacağız ayrı.
Aramızdaki bu gerginlik hoş değil. Yukarıdan aynen şöyle dediler.
Lan abi doğru düzgün git.
Doğan'ın evinde bardak kırılsa Nizam'dan bilir.
Oha.
Nizam
Arkadaşlar durun bir dakika. Arkadaşlar geldim. Bir şey değil. Kapıdan bir ses duydum da. Lan abi sıyırıyor sıyırıyor yeter ya. O yıldız nasıl alacağım ben? 10 dakika kaldı lan. Kasıyor abi.
Sen işe git.
Yukarıdaki oyun var ya, ben onu hatırlıyorum.
Detayları boş ver. Yıldırım Projesi, Yavuz Yıldırım, Hilmi Kopanlı.
Aman ondan mı uğraşacağız kardeşim ya? Ben Red Ball 4'teki yıldızları alırım bu kadar. Eyvah.
Sokakta, havaalanında, otobanda, kumarhanede.
Oğlum git şuradan. 8'de 7'ye düştü gene. Lan. Salak. Ya abi ya. Video hala yüklenmedi.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Ne zaman sen? Fark etmemişim geldi.
Niye yok? Ne güzel.
Kötü oluyor.
Hatırlıyor musun onu?
Tabii ki unutur muyum hiç?
O gün bir şarkıyı bir daha söylesen.
Heh.
Ben şarkı falan söyleyemem.
Sen
Nerede başlıyoruz?
huysuz ve tatlıdır.
Ölümcül balta.
Yani şimdi söyleyemem anla işte.
Hem huysuz hem de tatsız.
Peki baba.
Ya şunu alamadım ya bir türlü. Oo, aldım lan. İlk defa aldım. Ah. Oy. Oy. Mükemmel dedi. Var ya o yıldızla uğraşmak için 2000 yıl uğraştım ya. Böyle diye bir ben bölüm görmedim ki. Bu nasıl bölüm arkadaşlar? Eskiden böyle bölüm diye bir şey yoktu.
Esra bana
Ben hiç görmedim. Vallahi görmedim bunu. Herhalde oyunun yapımcısı yapmış ya. Neden yaptın ki?
çocukları yanına götürdü. Adapazarı'na tezgahta bir görüşme var.
Hadi be. Hadi be. Hadi. Heh. Bazen kasıyor, bazen kasmıyor. Dur oyun şöyle de olabilir.
Ne oldu Adapazarı görüşme? Oldu yapamam dedi.
Oo!
Sen neler dediğini yapıyorsun. Abi sen ne dersen o. Adapazarı'na git. Bana bu mevzuyu bilen beni getir.
Ya abi gene mi reklam ya? Gene mi reklam? Video hala yüklenmedi mi?
Şöyle.
Ben diyorum ki video yüklene kadar ben bir tane daha video çekeyim ben.
Güvenmediğin sen değilsin.
Allah Allah.
Konuşmakta haklıydım. Çevremde çok fazla şerefsiz var. Yalnız dışarı çıkmanı istemiyorum.
Sokaklarda dolanmaya gitmiyorum zaten. Bir haberleri gördüm. Kalkıp bana benziyor.
Tamam. Gidelim.
932 saniye oldu. Abi yeter artık. Video hala yüklenmedi.
Yüklenmeye çalışıyor. Arkadaşlar neyse interneti kapatayım. Video ondan birlikte çekeyim. Şimdi uğraşamam artık. Hep bana aynısını yapıyorlar ya. Ama başladık tamam. Bak internet kapatınca ne güzel kasmıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ha ben burayı hatırlıyorum. Lan abi! Ya sen de zıplayıp durma. Neyse hadi ben buraya geleyim. Buraya. Abi çok fena. Red Ball 4'te kare diye bir şey var. Ama bunda yok nedense. Abi yeter! Oy. Böyle gidiyor normalde. Eyvah. Bir dakika. Yapabilir miyim? Yaparım. Hadi. Hoppa. Şimdi bakın. Burada bir gizli geçit oluyor sanki. Evet. Böylece alabiliyorsun. Can nasıl 9 oldu be? Çok iyi abi. Abi internet kapalı lan. Kafayı yeme. Arkadaşlar bakın. İnterneti de kapattım. Gene reklam veriyor.
Yarım kalmış bir işim vardı. Acil biraz.
Bak gene simsiyah oldu ya ekran. Of ya. Neyse hadi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye.